Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün soğan dolması yapacağım. Önce bir çay bardağı pirinci bir kaba boşaltıyorum. Üzerine sıcak su döküyorum. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar sıcak suda bekletiyorum. üç tane orta boy soğanımız var. Üçünün de kabuklarını soydum. Şöyle tam ortadan soğanı kesiyorum. Görüyorsunuz. Tam ortadan kestim. Bu tarafını kesmedim. Tam ortaya kadar kestim. Diğer soğanları da aynı o şekilde ortaya kadar kesiyorum. Soğanları bir tencereye koydum. Üzerine geçecek kadar kaynar su döküyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz döküyorum üzerine. Ocağı açıp soğanlar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Soğanları on beş dakika yumuşayana kadar pişirdim. Ocağı kapatıyorum. Evet, şöyle bir bakıyorum, yumuşamış. Buz gibi soğuk suyun içerisine soğanları koyuyorum. Bu şekilde biraz bekletiyorum. Soğanları aldım ve süzdürdüm. Şöyle hepsini kat kat ayırıyorum. Soğanları hazırladıktan sonra şimdi de iç harcını hazırlayacağım. Bunun için malzemelerimiz yüz elli gram kıyma, bir adet soğan, iki diş kıyılmış sarımsak, bir çay bardağı ılık suda beklettiğim pirinç, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tutam kıyılmış maydanoz, bir tatlı kaşığı nane, birer çay kaşığı kadar da tuz, kırmızı pul biber ve karabiber kullanacağım. Karıştırma kabına kıymayı koyuyorum. Üzerine bir tane ince doğradığım soğanı ilave ediyorum. Ilık suda bekletip yıkayıp süzdürdüğüm bir çay bardağı pirinci ilave ediyorum.
Yine bir tutam kıyılmış maydanozumuz var. Onu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçasını ilave ediyorum. iki diş ince kıyılmış sarımsak, baharatını ve tuzunu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağını katıyorum üzerine. Hepsini karıştırıyorum. Soğanlarımız ve iç harcımız hazır. Şimdi en zevkli bölümüne gelelim. Bir tane hazırladığım soğanı aldım. Harcımızdan şöyle bir tatlı kaşığı kadar harç koyuyorum içerisine ve şöyle sarıyorum. Görüyorsunuz yapımı da çok kolay, çok da zevkli. Bütün soğanları doldurdum. Soğanlı dolmamız pişmeye hazır. Yalnız benim soğanlarım çok büyük boy değildi. Orta boydaydı. Bu yüzden iç harcım arttı. Daha sonra tekrar üç tane daha soğan haşladım. Onları sardım. Görüyorsunuz bu kadar soğan dolmamız oldu. Sizin de eğer kullanacağınız soğanlar orta boysa soğan sayınızı biraz daha artırabilirsiniz. Ya da iç harcınızı daha az yapabilirsiniz. Evet, soğan dolmamız pişmeye hazır. Şimdi de dolmanın üzerine koyacağım sosu hazırlayacağım. Bunun için bir su bardağı sıcak su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, tuz, karabiber ve kırmızı pul biber kullanacağım. Bunun için önce karıştırma kabına salçaları koyuyorum. Üzerine baharatlarını ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Bir su bardağı da sıcak suyu ilave ediyorum. Hepsini karıştırıyorum. Hazırladığım sosu dolmaların üzerine döküyorum. Üzerine şöyle düz bir tabak koyuyorum. Kapağını kapatıp dolmayı önce kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da düşük ateşe alıp pişireceğiz.
Evet, dolmamız pişti. Yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Şimdi ocağı kapatıyorum. on beş yirmi dakika dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz. Gördüğünüz gibi soğan dolması servise hazır. Yapımı çok kolay hem de çok zevkli. Özellikle lezzeti o kadar güzel ki sizlerin de yapıp tatmanızı isterim. Bana vakit ayırıp izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.